Bir satranç oyununun çok daha ötesine geçen bu hikaye, insan zihninin sınırlarını ve psikolojik direnişi derinlemesine işliyor. Hazırsanız başlayalım. Kitap, bir yolcu gemisinde geçer. Anlatıcı, dünya satranç şampiyonu Mirko Czentovic ile aynı gemide seyahat etmektedir. Czentovic kibirli ve içine kapanık biridir. Yolcular onunla satranç oynamak için para teklif eder. Ancak Czentovic tüm maçları kolayca kazanır. Bir gün bir yolcu, Czentovic'e karşı hamlelerde oldukça başarılı olan gizemli bir adamın yardım ettiğini fark eder. Bu kişi Doktor B'dir. Avusturyalı bir avukattır. Ancak satrancı nasıl bu kadar iyi oynadığını açıklamak istemez. Sonunda anlatıcıya hikayesini anlatır. Doktor, Nazi işgali sırasında Gestapo tarafından tutuklanmış ve hücre hapsinde psikolojik işkenceye maruz kalmıştır. Tesadüfen ele geçirdiği bir satranç kitabıyla zihnini ayakta tutmaya çalışır. Satranç oyunlarını zihninde oynayarak hayatta kalmaya çalışır. Fakat zamanla sanrılar ve paranoya geliştirir. Satranç onun için hem kurtuluş hem de bir tür deliliğe sürükleniştir. Sonunda gemide Czentovic'e karşı gerçek bir satranç maçında Doktor'un takıntılı davranışları tekrar su yüzüne çıkar. Oyunu yarıda bırakmak zorunda kalır. Temalar ve analiz. Yalnızlık ve ruhsal çöküş, Doktor'un izolasyonu, İnsan psikolojisinin kırılganlığını vurgular. Satranç, onun için hayatta kalma aracına dönüşürken, aynı zamanda bir delilik kaynağı olur. Satrançın sembolizmi, oyun, zekanın, mantığın ve stratejinin sembolüdür. Ancak, satrançla ilgili derin bir eleştiri de sunar. Aşırıya kaçıldığında insan zihnini tüketen bir takıntıya dönüşebilir. Nazizm eleştirisi, kitapta dolaylı olarak, Nazi rejiminin insanları nasıl ruhsal işkenceye maruz bıraktığı işlenir. Doktor'un yaşadığı hücre hapsi bunun bir yansımasıdır. Düalite teması, Doktor'un iç dünyasında sürekli bir çatışma vardır. Akıl ve delilik, mantık ve duygu, kurtuluş ve esaret. Eleştirel inceleme, anlatımı sade ama etkileyicidir. Kısa bir olmasına rağmen, insan psikolojisini ve totaliter rejimlerin etkilerini derinlemesine işler. Satranç, bir oyun olmanın ötesinde, insan zihninin karmaşıklığını anlatan bir metafor haline gelir. Sonuç, satranç eseri, sadece bir oyun öyküsü değil, insan ruhunun sınırları ve hayatta kalma mücadelesinin bir anlatısıdır. Okuyucusuna zihnin karanlık köşelerini gösterir. Ve bu kitabı yazdıktan kısa süre sonra yaşamına son verdi. Satranç, yazarın içsel huzursuzluğunun ve umutsuzluğunun izlerini taşıyan özel bir eser. Eğer siz de insan ruhunun derinliklerine kısa ama etkili bir yolculuk yapmak istiyorsanız, Satranç kitabını mutlaka okumalısınız. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.